İş adamı, bilişimci ve ekonomist Cem Haydar Bektaş, Bilinen Doğrular, Toplum ve İnsan kitabıyla okuyucularıyla buluştu. 8. Ankara Kitap Fuarı'nda geçtiğimiz pazar gerçekleşen imza gününe ilgi büyüktü.
8. Ankara Kitap Fuarı'nın son günündeyiz. 10 gündür açık ve binlerce kişi gezdi. Sanatçılar standlarda kitaplarını imzaladılar ve bugün sonuncu gün Efil Yayın Evi standındayız ve Sayın Cem Haydar Bektaş'la birlikteyiz. Bilinen Doğrular isimli kitabın yazarı, aynı zamanda Cem TV programcısı Cem Haydar Bektaş Bey ile beraberiz dediğim gibi ve kendisine hemen mikrofonu uzatıyorum. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim. Size hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Bilinen Doğrular. Neyin bilinen doğrularını anlatıyorsunuz efendim?
Şimdi televizyonda konuk aldığım duayenler gelip bildiği konuları bizimle paylaşıyorlar. Bunlar aslında çoğumuzun bildiği konular ama bizim aslında biliyorsunuz beynimiz birçok şeyi kolaylıkla unutabiliyor. Zaman zaman hatırlama anlamında bunları bir kitapta toplamayı düşündüm. Neydi bunlar? Mesela bunlar bilinen doğrular. Yani inovasyon değil mi? Yani inovasyon hem bir bireyin hem bir kurumun bilmesi gereken, yapması gereken bir şey ya da gelecek bilimi, yani gelecek nereye gidiyor? Bizi nasıl bir gelecek bekliyor? Tesadüfen mi yaşıyoruz? Yoksa bizi götüren bir şey var? Ya da hayatı ve geleceği biz mi dizayn ediyoruz? Bunlarla ilgili röportajlar mesela yayınlandı ya da çevre duyarlılığı herkesin konuştuğu bir şey de hani nasıl bir çevre duyarlılığı içinde olmamız gerekiyor? Bunu mesela Nasuh Mahruki ile konuştuk, Edison'la konuştuk. Evrim teorisi, yani yaratılış nasıl oldu, nasıl dünyaya geldik? Gerçekten bir evrim teorisindeki süreç nasıl gelişti? Bunu konunun duayeni Celal Şengör'le mesela konuşarak kitaplaştı. Bunun yeni ekonomi mesela. Hani ekonomiyi konuşuruz da bilişimin ve bilgi toplumu oluşmasıyla beraber yeni bir ekonomi dünyada oluşmaya başladı. Türkiye'de oluşmaya başladı. Gençlik bu konuda öğrenciye çok şey olması lazım. Buna benzer 10 tane konuyu bir araya getirdik, topladık ve Bilinen Doğrular diye sunduk. Bu kitapta aslında herkes her şeyi bulabilir.
Hak ve Eşitlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kırmacı görüşlerini şu sözlerle ifade etti.
Bugün burada bu fuarda Sayın Cem Bektaş'ın standında olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Kendisi bilinen doğruları yazmış. Eğrinin doğrunun çok şeyin birbirine karıştığı bugünlerde bir tespit yapmış. Toplumun önde gelen kesim, çeşitli kişilerle, toplumda önde gelen çeşitli kişilerle söyleşilerini kitapta derlemiş. Bunu da zevkle okuyacağız.
Fuara aynı zamanda RTÜK üyesi Ali Öztunç, Yaşar Okuyan, Mehmet Zeki Eski, İlhan Cihaner de Cem Haydar Bektaş'ın imza gününe katılanlar arasındaydı.
Değerli izleyiciler, iyi akşamlar. Yeni bir Bilinen Doğrular programıyla tekrar karşınızdayız. Bu akşam motivasyon konuşmaları yapan iki sivil toplum gönüllüsü bu akşam konumuz olacaklar. Biri efendim KalDer Başkanı Sayın Hamdi Doğan. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Diğer konumuz ise AKUT Başkanı Nasuh Mahruki. Efendim telefonla bize ulaştılar, yetişmeye çalışıyorlar. Yalnız biz yayına girmek zorundayız malum. Yayın devam ediyor. Gönüllü olmak aslında zor ülkemizde. Herkes kendi alanında bir şeyler vermeye, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Türkiye Kalite Derneği de Türkiye'de kalitenin iyileşmesi için, mükemmelliği sağlamak için bildiklerini özellikle şirketlere anlatıyorlar. Yakın bir zamanda da bir, yani geçmiş birkaç öncesi bir kongreniz oldu. Mükemmelliği paylaşmak başlığıyla bu kongreyi yaptınız. Şimdi bu kongre tabii daha önce ödüllerinizi farklı bir isimle veriyordunuz. Sonra mükemmellik diye adlandırdınız. Neden böyle bir karar aldınız? Öyle isterseniz buradan başlayalım.
Evet. Değerli davetiniz için teşekkür ediyorum. Yeni programınız da hayırlı olsun diyorum Sayın Bektaş. İzleyicilerimize bu akşam güzel şeyleri paylaşmak istiyoruz aslında. Sizin de belirttiğiniz gibi Kasım ayı başında 12-13 Kasım tarihlerinde İstanbul'da Mükemmelliği Paylaşmak adlı bir kongre gerçekleştirdik. Çok geniş katılımlı bir kongreydi. Bugüne kadar yapılanların en büyüğüydü diyebilirim. Kalite konusunda yapılmış kongrelerin en büyüğüydü. Yalnız Türkiye'de değil, Avrupa'da da böyle. 3000'in üzerinde katılımcıyla gerçekleştirdik. Ve orada Bu kongrenin sonunda ödül töreni oluyor. Daha önceleri Ulusal Kalite Ödülü altında verdiğimiz ödülleri bundan böyle mükemmellik ödülü altında verme kararı aldık. Türkiye Mükemmellik Ödülü olarak takdim edilecek. Bunun gerekçesi biz bu modeli uygulayan bir kuruluşuz. Mükemmellik modelini. Avrupa'da da bizim referans aldığımız, bağlı olduğumuz modelin yaratıcısı olan EFQM dediğimiz kuruluş bunu mükemmellik modeli olduğu için mükemmellik ödülleri şeklinde takdim etmeye başladı bir süredir. Biz de buna uyum sağladık. Aslında tabii ki kaliteyle mükemmellik bir yolculuğun ayrılmaz iki parçası gibi duruyor.
Hı hı.
Kaliteden mükemmelliğe giden bir yolculuk bu.
Peki kongreyle ilgili izleniminiz nasıldı? Ben de o kongrenizde, ben Türkiye Kalite Derneği üyesiyim sevgili izleyiciler. Herkesi de bu derneğe üye olmaya davet ediyorum. Bireysel veya kurumsal üyelik söz konusu olabiliyor.
Söz konusu.
Bu kongrede hem moderatör hem de panelist olarak görev aldım.
Tabii tabii.
Çok da büyük keyif aldım. Kalabalık çok yoğundu. Biraz isterseniz oradaki izlenimleri bizimle lütfen paylaşın.
Evet. Tabii önemli olan izleyicilerin, dinleyicilerin gözlemleri. Biz her kongre sonrasında bir değerlendirme yapıyoruz. Bu kongremiz son 10 yılın en büyük müşteri beğenisini kazanmış olan, izleyici beğenisini kazanmış olan kongresi oldu. Tabii bunda özellik birçok faktörler rol oynadı ama temel unsur burada paylaşılan bilginin zenginliğiydi diye düşünüyorum. Herkes bunu ifade etti. Bu sene değişik bir yaklaşımla girmiştik zaten kongreye. 22. Kalite Kongresi bu. 22 yıldır aralıksız süren bir kongre. 22.sinde tema farklıydı. Her mükemmel kuruluş aslında bilgiyi paylaşır ve kendisinin ilerlemesini de bu şekilde sağlar diye düşünüyoruz. Bu açıdan Avrupa'da mükemmellik ödülünü kazanmış olan kuruluşların temsilcilerini davet ettik. Gerçekten çok dünyanın önde gelen şirketlerinin yetkilileri geldiler. Bu başarıyı nasıl yakaladıklarını bizlerle paylaştılar. 18'e yakın yurt dışından gelen böyle konuğumuz oldu. Ayrıca bir de Türkiye'de bizim yapmış olduğumuz ödül süreçlerinde başarıya ulaşmış, ödül almış kuruluşlar vardı. Onları da davet ettik. Dolayısıyla hem Türk'ün başarılı firmaları, Türkiye'nin başarılı firmaları hem de uluslararası podyuma çıkmış olan firmalar birlikte bir paylaşım zenginliği yarattık. Bu çok ilgi çekti, beğeni kazandı. Tabii biz aynı anda 4 tane paralel oturumu birden yapıyoruz. Her birinde en az 2 konuşmacımız oluyor. İnanın ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım ben. Bütün salonlar doluydu.
Evet.
Yani onun mahcubiyetini yaşadık biz. Her salonda aşağı yukarı 500 kişi kapasiteli. Düşünün, 4 tane salon var, hepsi birden dolu. İstanbul Kongre Merkezi'nin devasa bir salonu vardır. Orası ağzına kadar dolu.
Çok da şık bir yer.
Evet, o açıdan beğeni kazandı. Bu sene zenginleştiren unsurlardan biri de daha önceleri ufak sergi şeklinde açtığımız bazı bu konuda çalışan firmaların bu sefer fuar çatısı altında bir araya getirilmesiydi. Tabii bu da ilgi odaklarını genişletti. Yemek servisleri mükemmeldi.
Firmalar kendilerini tanıttılar değil mi orada?
Bunlar çok önemli. Evet, evet.
İkramlar boldu, onu söyleyebilirim.
Öyle memnun kaldınız yani.
İyiydi, gerçekten iyiydi. Yani gelen konuklarımız var.
Peki 10 üzerinden verirse kaç verirsin?
İyiydi, çok iyiydi. Yani Türkiye standartlarında yapılan en iyi organizasyonlardan bir tanesi.
Evet. Biliyorsunuz Cem Bey, Türkiye artık bir kongreler iklimine de giriyor. Özellikle Kasım-Aralık ayı gibi yıl sonlarında Ekim'den başlayarak çok yoğun kongrelerin olduğu bir zenginlik oluştu Türkiye'de. Salon bulmak bir tarafa, yani büyük sıkıntılar yaşanıyor.
Evet.
Bunların arasında bu sayılara ulaşabilmek de ayrıca bir değer kattı diye düşünüyorum bize.
Türkiye'nin kongre merkezlerine hala veya kongre salonlarına hala ihtiyaç var mı sizce? Mesela çok var.
İstanbul'da çok var. Yani biz yaşıyoruz, görüyoruz. İnanın biz bir sene öncesinden kongre yerlerimizi, tarihlerimizi belirleyip rezerve ediyoruz.
Rezerve mi ettiniz? Anladım. Demek ciddi ihtiyaç var.
Ciddi ihtiyaç var.
Çok uzakta olunca ulaşım sorunu oluyor. Herkes gelemiyor. Şehir merkezinde olunca da
Tabii. Tercih edilen mekanlar oluyor elbette ki.
onlar da kısıtlı, sınırlı yani.
Tabii, tabii.
Bu kongrenin en güzel, en heyecanlı yanı da son günü, final günü.
Evet.
Orada finale nasıl diyelim biz listeye girmiş olan finalistler büyük bir heyecanla yerler kapıyorlar ve koro halinde propaganda yapıyorlar, bağırışıyorlar.
Evet. Evet.
Orada ciddi promosyonlar falan dönüyor. Yani ben çok çok keyif aldım bu özellikle şeyde, ödül töreninde.
Evet, gerçekten coşkulu bir kalabalık oluyor.
Çok.
Yani buna biz daha önce kalitenin Oscar'ları diyorduk. Hakikaten o ortamda geçiyor, öyle bir ortamda.
Aynen öyle, gerçekten öyle.
Güzelliği de oraya gelen kitleden oluşuyor. Ve oraya gelenler emin olun sonucun ne olduğunu bilmiyorlar o ana kadar. Ben başkan olarak ben de bilmem. Böyle bir o ödül sürecimizi yürüten başka bir kurul vardır.
Ekip mi var?
Evet.
Evet.
Ona Türkiye Mükemmellik Ödülü paylaşmazlar.
Onlar sizinle dahi paylaşmıyorlar mı?
Yani son gün firmalarla da paylaşılmaz bu. Orada açıklanır. Dolayısıyla oradaki heyecanı diri tutan bu oluyor.
Aa, gerçekten güzel.
Çok profesyonel arkadaşlar da var. Yani 20 yıldır bu süreci devam ettiren arkadaşlarımız var.
Cem Bey, bu kolay bir yolculuk değil.
Değil, değil.
Yani biz bir anda bakıp da bu sene çok iyi vergi ödemiş veya çok kar etmiş veya çok iyi ihracat yapmış gibi kriterlere bakmıyoruz.
Neye bakıyorsunuz ağırlıklı olarak?
Biz bu modelin gereği olarak bazı girdiler ve çıktılar var.
Hı hı.
Bütün bu girdilerin de alt kademeleri var. Örneğin liderlik var, örneğin çalışanlar var. Örneğin çalışanların memnuniyeti var, müşterilerin memnuniyeti var, süreçler var, işbirlikleri, uyguladıkları politikalar var ve sonunda bazı finansal sonuçlar da var elbette ki. Bütün bunlara bakılarak ve bunların en az 3 yıldan başlayarak, hatta 4 yıla çıktı şimdi, 4 yıllık bir süreç içerisinde devamlı yükselen bir trend izlemesine göre değerlendiriliyor. Önce masa başında bir çalışma yapılıyor.
Hı hı.
Her yarışmacı kendi eserlerini hazırlıyor, projelerini hazırlıyor.
Ne kadar sürüyor bu hazırlık safhası?
Belirli bir kritere. Bu bazen yıllarca <laughs> sürüyor yani, evet.
Değil mi? Bir emek var, bir emeği önce.
Yani tabii. Yani ben bu süreçlerden geçmiş bir kişi olarak 3 yıl hazırlandığımızı söyleyebilirim bu işe. 75 sayfalık bir dokümanda bunu takdim ediyoruz. Bu takdim masa başında Kalder'in çok kıymetli değerlendiricileri var.
Hı hı.
Bunlar işletmelerden geliyorlar, üniversitelerden geliyorlar. Bizzat bu işi uygulayan ve teorik eğitimini veren kişilerden oluşuyor. Biz bunları ayrıca eğitiyoruz. Her yıl eğitimleri de var.
Yalnız bu şeye müracaat edenler sadece şirketler değil. Yani yerel yönetimlerin de müracaatlarını son süreçte hep gördük.
Çeşitli kategorilerimiz var. Yani 2002 yılından beri, pardon 2001 yılından beri kamuda da açtık bu dalı.
Evet. Hı hı.
Evvelden yalnız büyük şirketler başvururlardı.
Geçen sene kimler vardı?
Geçtiğimiz yıl evet, yani mesela yerel idarelerden çok başarılı örnekler vardı.
Hatırlıyor musunuz? Hayır.
Tarsus Belediye'miz vardı.
Hı.
İlk defa büyük ödülü aldı Tarsus Belediye.
Öyle mi? Bu sene,
Evet, evet. Bu sene işletmeler kategorisinde maalesef büyük ödül veremedik. Yani böyle de bir cimri davranış var.
geçen sene
Puanı tutturamıyorsa alamıyor. Belirli bir puanı aşması lazım.
yerel yönetimlerde Tarsus Belediyesi büyük ödülü almaya hak kazandı.
Evet, kamu kategorisinde, evet.
Özel şirket o kriterleri sağlayamadı.
Özel şirketlerde, evet, başarı ödülü vermek zorunda kaldık. Orada da çok değerli iki firma bu süreci takip ettiler.
Hı hı.
Method Research ve Aras Kargo bu ödül merdivenini çıktılar. Tabii bizim için ödüllerin en değerlilerinden biri de ilginç bir şey anlatacağım.
Buyurun.
Bu konuda sürekliliği sağlayabilmektir. Yani sürdürülebilir bir başarının devam etmesi, bu model uygulamasının devam etmesi gerekiyor.
En az büyük ödülü kazanan kuruluşlarımız 3 yıl sonra Mükemmellikte Süreklilik Ödülü diye bir ödülümüz var. 2010 yılında Sakarya Üniversitesi büyük ödül kazanmıştı bizden. Bu yıl başvuruda bulundu ve Mükemmellikte Süreklilik Ödülünü de kazandı. O açıdan onlar eğitim alanında da böyle güzel bir örnek ortaya çıkmış oldu.
Evet.
Bunlar tabii çok değerli. Neden değerli? İşte iş dünyası itibar ediyor. Geçtiğimiz yıllarda Türkiye'nin ünlü ekonomi dergilerinden biri iş dünyası nezdinde bir araştırma yaptı. Türkiye'nin en prestijli ödülü hangisidir diye. Büyük bir çoğunlukla Kalder'in vermiş olduğu, şimdi adına mükemmellik ödülleri dediğimiz ödül birinci sırada yani.
Sevgili izleyiciler, eğer sizler de sorularınız varsa hem mail yoluyla ama özellikle Twitter üzerinden lütfen bunları bize gönderiniz. Şimdi bir tweet gördüm. Tüm kuruluşların ana amacı başarılı olmak ve ekonomik değer üretmektir. Değil mi?
Evet.
Hepsinin hedefi zaten bu. Ancak günümüzün rekabet ortamında başarı kolay elde edilemiyor. Ne yapmak lazım diye sormuşlar.
Birçok firma ortadan kalkıyor. Yani yok olur gidersiniz.
Yok olur gidersiniz.
İşte biz buna mükemmelliği uygulamak diyoruz.
Hı hı.
Sürdürülebilir bir başarıyı elde edebilmek için. Bu modelin getirdiği en önemli avantajlardan biri sürdürülebilir bir başarı platformuna, yolculuğuna sizi çıkartmasıdır. Çok önemlidir. Binlerce kuruluş ortaya çıkıyorlar. Bir bakıyorsunuz ertesi sene yok. Türkiye'de de böyle, dünyada da böyle. Dolayısıyla bir şeyleri farklı yapmamız lazım. Ben buna zaman zaman dalgayı yakalamak diyorum.
Hı hı.
Yani pek çok kuruluş dalgayı fark edemediği için, zamanında yerini alamadığı için o dalganın içinde kaybolup gitmişlerdir. Bazen teknolojiyi ıskalamışlardır. Teknoloji öylesine çabuk değişiyor ki bulunduğumuz çağda.
Hı hı.
Bunu yakalamadığınız anda, onun içinde olamadığınız takdirde elden kaçar gider. Dolayısıyla evet, çok önemli.
Rekabetçi olmak için bütün kriterleri aşağı sağlamanız lazım.
Evet, yani başka türlü ayakta kalabilmeniz, sürdürülebilirliği sağlamanız çok zor. Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu, TOBB Başkanı'nın enteresan bir fıkrası vardır. Onu da izleyicilerimizle paylaşalım rekabet konusunda.
Evet. Alalım, evet. İyi de olur.
Bizim eskiden Murat diye arabalarımız vardı, bilirsiniz, yerli arabalarımız.
Evet. Bilmez miyiz?
Otobana çıkmış, giderken arıza yapıyor, kenara çekiyor, bakıyor yapabileceği bir şey yok. İşaret ediyor geçen arabalara. O sırada da oradan bir Ferrari geçiyor.
Yaklaşmış, derdini sormuş, yardımcı olmak istemiş. Seni arkaya bağlayayım demiş, çekeyim seni.
Çekeyim.
Tabii Ferrari önde, Murat arkada çekiyorlar. Ama demiş hızlı gitme. Ben senin süratine ayak uyduramam. Sonra başka kazalara neden olabiliriz Murat. Ben uyarım, sen arkadan selektör yap demiş bana, hızlanırsam çok fazla.
<laughs> Güzel.
Bu sırada yanlarından hızla bir Ferrari geçiyor. Tabii rekabet hırsı öylesine bir şey ki bizim Murat'ı çeken Ferrari sürücüsü bir anda her şeyi unutup kendini kaptırıyor. İşte 180-190 otoyolda çılgın bir yarış içerisinde. İleride de trafik noktası var. Trafik polisi rapor ediyor. Diyor ki iki tane Ferrari geliyor diyor. 180-190 hızla deli gibi geliyorlar. Kafa kafaya gidiyorlar diyor. Yapma ya diyor karşıdaki işte merkezdeki. Ama esas ilginci diyor arkadan bir Murat geliyor.
Murat <laughs>
Selektör yapıp yol istiyor <laughs> diyor.
Çok güzel.
Yani rekabet öylesine bir hale geldi. Bir esprili tabii.
Çok güzel. Çok güzel.
Dünyada bunu kovalayan birçok şirket var. Bir adım öne geçmek çok önemli.
Muhakkak.
Bir şeyi dünden daha iyi yapabilmek çok önemli. Herkesin yaptığından farklı şeyleri yapabilmek çok önemli.
Ha, kendinize de rekabet halinde olmanız gerekiyor. Yani değil mi? Siz yani orada duramazsınız.
Evet.
Daha ileriye taşınmanız lazım.
Onun için diyoruz ya hani inovasyon, yenileşim dediğimiz kavramlar son yıllarda farklılığı yaratan unsurlar olarak çıkmaya başladı Cem Bey. Şimdi
İnovasyon yapmayan şirketler başarısızlığa mahkum mu gerçekten?
gerçekten öyle gözüküyor. Yani yalnız şirketler değil. Bakın inovasyonu uygulamayan toplumlar, ülkeler, şehirler farklı kategoriye gidiyor. Biz evvelden, belki sizin de ben sizden daha yaşlı olduğum için işte az gelişmiş ülkeler, gelişmekte olan ülkeler, gelişmiş ülkeler, bir de ayıp olmasın diye gelişme yolunda ülkeler <laughs> diye bir kategori koyardık ama şimdi dünya farklı bakıyor. Üretim odaklı ülkeler diyor. Verimlilik odaklı ülkeler, inovasyona dayalı gelişen ülkeler.
Ülkeler. Dünyada hangi ülkeyi biliyorsunuz inovasyona dayalı?
Yani kuzey ülkeleri çok önemli.
Değil mi?
Burada çok önemli pay alıyorlar. Amerika keza hep ilk onun içinde yer alan ülkelerdendir.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim de bu sürece katılmamız gerekiyor. Bunlar milli gelirlerde de çok büyük farklılıklar gösteriyorlar. Bakın şimdi üretim odaklı ülkeler işte 2000-3000 dolar seviyesinde kalıyorlar. Bir şeyler üretiyorlar.
Hı hı.
Ama verimlilik odaklılar 9000 dolara kadar çıkabiliyorlar.
Hı hı.
17.000 doların üstü işte yenileşim, inovasyon odaklı dediğimiz ülkeler oluyor. Bunun içine girmemiz lazım. Biz şimdi 10.500 dolarlar seviyesindeyiz biliyorsun. Böyle bir ara yerdeyiz. Ama Türkiye'yi bekleyen en büyük tehlikelerden biri Bir ara çok telaffuz edildi geçen sene orta gelir tuzağı diye.
Nedir?
Belirli bir, yani 2000-3000 dolarlardan milli gelirde 4000, 5000, 10.000 dolarlara gelince bir rahatlık oluyor.
Hı hı.
İşte bu hem rekabetten caydırıcılığı hem de yarıştan kopmayı getirebilir endişesi çok önemli.
Hamdi Bey, size siyasi bir soru. Şimdi kişi başına düşen milli gelirin 10 bin doların üstünde olduğu hükümet tarafından dillendiriliyor. Ancak muhalefet de şöyle bir soru soruyor. İyi hoş güzel de o zaman nerede bu 10 bin dolar? Biz hiç kimsenin cebinde bu 10 bin doları göremiyoruz diyorlar. Nasıl bir cevabınız olacak?
Evet, şimdi bu çok önemli kriterlerinden birisi sosyal adalet kavramının. Gelirin yalnızca elde edilmesi büyüklüğü değil, bunun nasıl dağıtıldığı da çok önemli.
Hı hı.
Kişiler, topluluklar katma değer yarattıkları oranda bundan pay alabiliyorlar mı? Önemli olan budur. Gelişmişlik düzeylerinden biri de budur. Biz dünya rekabet sıralamasında 43. sıradayız.
Hı hı.
Aslında çok büyük bir hamle yaparak buna geldik.
Nereden geldik hatırlıyor musun?
61'den geldik.
Kaç ülke arasında?
Yani 140 civarında ülke.
Hı hı.
Bunu da her yıl Dünya Ekonomik Forumu açıklıyor.
Tamam.
Onun istatistikleri var. Türkiye 43. sırada. 20 basamak birden atladı. O da geçtiğimiz yıl işte kriz bütün ülkeleri etkiledi. Türkiye biraz daha az etkilenerek bu şeyden çıktı. Dolayısıyla basamak atlama imkanını buldu. Ama inovasyon açısından hala 60. sıralardayız.
Peki şöyle bir soruyla biz muhatabız. Diyorlar ki bu son süreçte yolsuzluk olayı şimdi ayyuka çıkınca Avrupa'da artık basında ya bu bir balon ekonomisiymiş. Biz farklı algılamışız, bize farklı anlatılmış diyorlar. Siz ne diyeceksiniz?
Ve şimdi bütün dünya bu süreçleri yaşadı. Biliyorsunuz 2008'de yaşanan kriz finansal kriz olarak ortaya çıktı. İşte mortgage dediğimiz ev kredilerinin şişirilmesiyle ortaya çıktığı söylendi. Türkiye'de belli bir süreçten geçiyor.
Hı hı.
Ama Türkiye'deki bu algı şimdi balon ekonomi değil, Türkiye'nin bir kırılganlığı vardı ekonomisinin.
Hı hı.
Bu herkesçe biliniyordu. Neydi o? Cari açık.
Hı hı.
Şimdi son zamanlarda yaşanan olaylar elbette ki bu cari açığı sıcak parayla kapatan Türkiye'de bazı kuşkuların ortaya çıkmasına neden oldu. Tabii kaygı oradan ileriye geliyor. Dolayısıyla Türkiye böyle bir sürecin içerisinde şimdi gerçekten. Ama Türk ekonomisinin güçlü yanları da var.
Hı hı.
Yani birçok şeyine rağmen Türk ekonomisi uzun yıllardır krizlere karşı dayanıklılık süreçlerinden geçti. Hepsinden önemlisi, biliyorsunuz 2001 yılında büyük bir kriz atlattı Türkiye.
Bu krizden çıkarken Sayın Kemal Derviş geldi, bir program hazırladı. Bunun temelinde de finansal yapıyı kuvvetlendirmek yatıyordu. Dolayısıyla Türkiye aslında bu 2008 krizini, 9'daki, 10'daki krizleri hep bu güçlü finansal modelin ortaya koy.
Bu altyapının kurulması bu dayanıklılığı arttırdı diyorsunuz.
Evet. Ve bunu AKP hükümeti de uyarak gitti bu süreci, uyarak sürdürdü. Dolayısıyla kuvvetli bir yapı oluştu. Evvelden böyle durumlarda çok daha büyük krizlerle karşı karşıya kalabiliyor.
Aslında bununla ilgili bir sorum daha olacak ama onu isterseniz aradan sonra size sorayım. Oradan yayınımızı sürdüreceğiz. Efendim birazdan tekrar karşınızda olacağız. Bir ara vermek zorundayız.
Mesut Kol'la Umman her çarşamba 22'de Cem TV'de.
Profilo'dan dört dörtlük tasarruf kampanyası. Hem bütçe hem enerji tasarrufu sağlayan buzdolapları, çamaşır makineleri, bulaşık makineleri ve fırınlar çok uygun fiyatlarla Profilo bayilerinde sizi bekliyor. Üstelik bonusa özel peşin fiyatına 10 taksit fırsatıyla. Taksit kısıtlamasından önce bu son fırsat. Sakın kaçırmayın. Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Tam da istediğim renk. Bu değişimi herkes çok beğenecek.
Yenilenmeye hepimizin ihtiyacı var. Üstelik çok da hesaplı oldu.
Fırat Pen'den kaçırılmayacak pencere değişim fırsatı. Pencerelerinizi ahşap desenli Fırat Pen'le değiştirin. Tavsiye edilen metretül fiyatı 12,50 TL. Hem de 10 ay vadeli. Pencereler renklensin, evler yenilensin. Fırat Pen.
İnternetsiz yapamam diyenler, sadece internete gereksiz yere bir ton para verdiğinizin farkında mısınız? Değilsiniz. Şimdi limitsiz internet ve D-Smart keyfi ikisi bir arada sadece internet fiyatına. Yani ayda sadece 49 lira. Bununla kim uğraşacak?